Çoktan beri bekliyorduk. Çok memnun kaldık. Duyduk, sevindik. Bizde araba yok. Mecbur biz böyle şeylerle gelip gideceğiz.
Otobüs hizmeti bizim köyümüz hakkında güzel. Aracı olan aracına binip gidiyor, aracı olmayan kalıyor. Ondan sonra perişanlık.
Tabii ki vatandaş için çok iyi. Özellikle emekliler için bulunmaz bir nimet söylüyor. Neden? Ulaşım önceden otobüsler vardı köylerde. Şimdi şu anda yok yani. Köylerde nüfus azaldığı için belediyenin yaptığı en iyi hizmetlerden bir tanesi bana göre.
Yapılan hizmet her zaman için iyidir. Memnunuz yani hizmetten. Başkana teşekkür ediyoruz. Köylü mağdurluktan kurtuldu.
Çok teşekkür ederiz başkanımız için. Yani köyümüze bir hizmet verdiği için. Yani kimseyi mağdur etmediği için.
Vatandaşlarımızın devamlı istek talepleri vardı. Geldiği için memnunuz.
Ben bunu 10 yıldan beri uğraşıyordum. Fakat şimdi bugüneymiş. Çok memnunum Ahmet Başkanımızdan. Allah razı olsun. Yani bu sorunumuzu çözdü.
Vatandaş aşırı yola iniyordu. Ondan sonra taksilere koşuyordu. Oraya koşuyordu. Zordu yani. Durumumuz çok zordu yani.
Otobüs için zaten ben geçen dönemde de muhtar olmadığım halde müracaat etmiştim. Maalesef olmadı. Allah razı olsun bu dönemde verdiler. Şu anda vatandaşlarımız çok memnunlar.